Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele. Süper büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Maç şimdi bir bir. Topu her yer top. Top, top direkten döndü. Hangi top gerçek derken golünü attı. Buz kale kullanıldı. Skor üç bir. İyi vurdu. Şimdi ateş. O nasıl bir şut? Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Buz top süper gücü geldi. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Sürekli doksanı görüyor. Direğe çarptı. Şansını kafayla denedi.
Kafayla attı. Gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Havadan vurdu. Tam doksana taktı. Süper güçler ha bu gole şapka çıkar. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla şut çıkardı. İyi vurursa gol olur. Bunu da kurtardı. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Top ağlarla buluştu. Bakalım buradan bir geri dön. Allah'ım gol! Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Top direğe çarptı. Kafasıyla vurdu. Topu bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçta yavaş buzlama süper gücü geldi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Rakibin saldırması için defansa çekildi. Vücudunu siper ediyor adeta. Bu maç sürekli direği dövüyor. Sürekli doksan, topu doksana astı. Çok kritik saniyeler başladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maç bitmek üzere. Gol! Top ağlarla buluştu ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru ve son düdük. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top atışıyla maç süper güçlü öne. Top buz. Buzu paramparça. Hiç riske atmadı. Süper bomba beklenmedik anda patladı. Maç iki sıfır. Havadan bu gözden kayboldu. Yok böyle bir gol. Oyuncu dondu. O kadar kolay değil dedi. Direkten döndü. Golü engelledi. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Gol! Çekişme had safhada. Rakibinin altından gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Örümcek ağlarını temizledi. Yerden gol peşinde. İyi kurtardı.
Maçta şimdi son kırk beş saniye. Her şey henüz bitmedi. Bir gol maça te- Allah'ım gol! Yine alt tarafa doğru vur. Maç şimdi beş dört. Yok böyle bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir ve gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafayla topu uzaklaştırdı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top, top direkten döndü. Bu gole şapka çıkar. Alttan gol amaçlıyor. Meşin Allah'ım gol! Sürekli doksanı gör. Ağları deldi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Maç bitmek üzere. Yerden bir şut. Vurdu ve gol! Maçta son beş saniye. Bu kez kafayla gol geldi. Gol! Gol! Son goller arka arkaya geldi. Hakem son düdüğü çaldı. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.